Yeraltından Gelen Cehennem Sesleri ve Kola Derin Sondajı Gerçeği. 1980'lerin sonlarında Avrupa'da yayılmaya başlayan bu efsane, Rusya'da geçmesine karşın ilk olarak Finlandiya'daki Ammen Nusatya gazetesinde yayınlanmıştı. Daha sonra dünyanın her tarafına yayıldı. 1989'da Sovyet Birliği'nin dağılmasından sonra KGB'ye ait birçok dosya Amerika ve İngiltere istihbarat timleri tarafından incelenmeye alınmıştır. 1990'da bu dosyalardan bir tanesi Londra Whitehall D11 departmanına fakslanmıştır. Dosyada anlatılanlar öylesine olağan dışıdır ki çok geçmeden basına sızmıştır. Rusya'nın uçsuz bucaksız step bölgelerinde büyük ve geniş bir çukur bulunmuştu. Rusya Federasyonu'nun kuzeyinde Murmansk Oblastı sınırları içerisinde kalan toprak parçası olan Kola Yarımadası'nda bunun binlerce yıl evvel dünyaya düşen bir meteordan dolayı mı yoksa yeraltı katmanlarından mı meydana gelen bir çökmeden mi oluştuğu bilinmiyordu. Hem çukurun nasıl açıldığını öğrenmek hem de dünyanın nasıl oluştuğuyla ilgili ipuçlar elde etmek ve yer kabuğunu mümkün olduğunca derine inerek incelemek için jeologlardan oluşan bir grup bilim adamı görevlendirildi. Böylece Kola Derin Sondajı, Sovyetler Birliği tarafından Kola Yarımadası'nda yapılan bilimsel sondaj kuyusu olarak tanımlandı. Malzemelerini alıp bölgeye gelen bilim adamları çukurun yakınlarında bir kamp kurup araştırmaya başladılar. Çukur oldukça genişti ve dünyanın katmanları hakkında detaylı bilgi edinebilmek ve detaylı veri için daha derine inen bir çukur açmaya karar verdiler. İlk sondaj faaliyetleri 24 Mayıs 1970 tarihinde başladı. En derin sondaj 1989 yılında 12.262 metreye ulaşmıştı. Böylece o dönemde delinen en derin sondaj olma özelliği kazanmıştı. Proje kapsamında ilk başta planlanan derinlik 15.000 metreydi. 6 Haziran 1979 tarihinde o zamana kadar delinen en derin sondaj kuyusu olma unvanı Amerika'daki Bertha Rogers sondaj kuyusundan alındı.
1983 yılında sondaj 12.000 metre derinliğini geçse de çalışmalar bir süre askıya alındıktan sonra devam ederken 24 Eylül 1984 tarihinde 12.066 metrede delme ekipmanları kırılacaktı. Sondaj 7.000 metreden yeniden başlatılacak ve 1989 yılında 12.262 metre derinliğe ulaşacaktı. Ancak bu derinlikte beklenen 100 derece sıcaklık yerine 180 derece gibi değerlerle karşılaşıldı ve çalışmanın güçlüklerinin artması nedeniyle proje 1992 yılında durdurulmuştu. Proje boyunca ana arterlerden dallanan birkaç yan kanal açılmıştı ve bunlardan en derini 12.262 metre derinlikteki SC3 çukuruydu. Resmi raporların halka yansıyan verilerinde bu kadar bilgi verilmekteydi. Oysa gerçek başkaydı. Bu iş için kullanılan dev bir matkaba benzeyen sondaj makinesi çukurun tabanına yerleştirilerek delme işlemi başlatıldı. Yaklaşık 50 santim çapındaki delik aşağıya doğru ilerledikçe çıkartılan toprak, kaya parçaları, mineraller ve bazı madenler kamp yerindeki seyyar laboratuvarda inceleniyor, notlar alınıyordu. Sondajın gidebileceği en ileri noktaya kadar gitmesi isteniyordu. Bu sayede daha önce keşfedilmemiş bilgilere ulaşılabilecekti. Uzun bir çalışmanın ardından deliğin boyu 12 kilometreye ulaşmıştı. Bu yer kabuğunda açılan en derin kuyulardan biri demekti. Biraz daha deldiler ve dev matkabın ucu inanılmaz bir hızda dönmeye başladı. Bilim adamları ve teknisyenler çok şaşırmıştı. Bilim adamları bir yeraltı mağarasına gelmiş olacaklarını tahmin ediyorlardı. Başka ekip üyeleri ise dünyanın merkezine ulaştıklarını düşünmeye başlamıştı. Her nereye gelinmişse gelsin matkap boşa dönüyor, kırılacak denilecek bir şey yokmuş gibi dönüyordu. Sondaj aleti dikkatlice çıkartıldı ve deliğin ulaştığı yer hakkında bilgi edinebilmek için bazı incelemeler yapılmaya başlandı. Bu arada delikten sıcak hava ve uğuldamalar gelmeye başlamıştı. Ekibin tamamı merak içinde bekleşirken küçük bir grup sıradaki işlem için hazırlık yapıyordu. İlk olarak sıcaklık ölçülecekti. Dünyanın merkezine yaklaştıkça yüksek bir ısı bekleniyordu. Ama deliğe indirilen hassas ısı ölçü aletlerine göre aşağısı 1200 santigrat dereceydi. Gözlerine inanamadılar. Bu bekledikleri ısının çok üzerinde bir değerdi. Aletin bozuk olacağını düşünerek başka bir cihaz indirildi ve yine aynı sonuç elde edildi. Bazıları devam etmemelerini söylüyorlardı. Ancak bilimsel merak ağır basmıştı.
Grupta bulunan yer kabuğu konusunda dünyanın en yetkin ismi olabilecek Doktor Dimitri Azakov, olay mahalline bir grup uzmanla sondaja devam etmesi amacıyla gönderilmişti. Doktor Dimitri şöyle demişti. Bir anda matkap deli gibi dönmeye başladı. Bu bir mağaraya veya boşluğa geldiğimizin göstergesiydi. Termometreler 1200 santigrat derece gibi inanılmaz bir sıcaklık gösteriyordu. Bu beklediğimizden de fazlaydı. Sanki dünyanın merkezinde cehennem ateşi vardı. Azakov sondaj çalışmalarının durdurulmasını ve kendisine ısıya dayanıklı elektrik kabloları verilmesini istedi. Bu kabloların ucuna uzay araçlarında kullanılan ısı kalkanlı hassas mikrofonlar yerleştirilerek kuyudan aşağı sarkıtıldı. Bir saat kadar sonra kayıtta parazitler oluşmaya başlamasıyla Azakov mikrofona bağlı hoparlörü açtı. Bu sayede erimiş kayaların oluşturduğu basıncın ve gerginliğin duyulması bekleniyordu. Ama kendisiyle beraber 5 kişilik ekibin duyduğu şey yüzlerce insanın çığlığına benzer seslerdi. Azakov şöyle devam ediyor. Şaftın altındaki plakaların seslerini iletmek üzere dizayn edilmiş mikrofonu daha da derine indirdik. Ama plaka sesleri yerine duyduğumuz sadece acı içindeki çığlık atan insan sesleriydi. Önce sesin ekipmanlarımızdan gelebiliyor olduğunu düşündük. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra gelen sesler şüphelerimizi doğruladı. Çığlıklar tek bir kişiye ait değildi. Milyonlarca insanın çığlığı gibiydi. Bu gelişmeden sonra bilim adamları projeye devam etmekten korktular. Kuyudan çıkabilen yer hareketlerinin sesleri belli aralıklarla süper hassas mikrofonlarla dinlenmeye çalışıldı. Duyduklarımız biz mantıklı bilim adamlarını korkudan titretti. Kulaklarımıza inanamıyorduk. Bir çığlık daha belirgin duyulabilmesine rağmen binlerce, belki milyonlarca insanın çığlığı geliyordu. Birazdan dinleyeceğiniz sesler bahsi geçen kayıtlardan oluşmaktadır ve ciddi şekilde rahatsız edicidir.
Azakov sesleri kayıt altına aldı ve görünen o ki duydukları yüzünden şaşkın bir haldeydi. Olay yerine tetkike gelen bir emekli subaya Azakov şunları söylemişti. Sanki yerin altında insanlar vardı ama bunu açıklaması mümkün değildi. En azından hali hazırda birisi herkesin aklındakini dile getirdi. Eğer ateist olmasaydım cehennemin seslerini duyduğumu söyleyebilirdim. Azakov adamın söylediklerine gergin bir biçimde güldü. Duyduklarından dolayı o da korkmuştu. Ama bir bilim adamı olarak olayları açıklamak onun işiydi. Bu yüzden Baykonur Uzay Merkezi'nden ısıya dayanıklı bir kamera getirilmesini istedi. Azakov saygı gören bir bilim adamı olduğu için Venüs gezegenini gözlemlemede kullanılan kameranın bir benzeri 3 gün içinde askeri bir helikopterle kendisine gönderildi. Kamera şaftlardan aşağı sarkıtıldı ve bir saat süreyle açık bırakıldı. Azakov ve uzay merkezinden gelen mühendisin de imzaladığı belgeye göre kayaların yüzeyinde titrek, yanar döner insan silüetleri gözlemlendi. Figürler hareketsizdi ve parlak kayaların üzerinde yatıyorlardı. Her birkaç dakikada bir parlak bir ışık aralarından geçiyordu. Bu ışık akıllı biri tarafından kontrol edilen, odaklanılamayan bir ışığı andırıyordu. Rahatsız edici bu görüntüler iddia edildiğine göre videoya alındı. Fakat sadece 3 dakikası kayıt edilmişti ki kamera birden bozuldu ve mikrofon eriyiverdi. Kuyudan şiddetli bir buhar yükseldi ve kötü kokulu sülfür ve boğucu gazlar çıktı. Sondaj ekipmanları mekanik üstesinden gelinemez sorunlar yüzünden bağlantısı koparıldı ve Sibirya'da başka bir bölgede kuyu açmak üzere gönderildi. Bu olaya tanıklık edenlerin hükümet tarafından şokun tedavisi olarak kısa dönem hafızalarının silindiği iddia edilenler arasında. Azakov ve ekibi olanların hiç kimseye anlatılmaması ve sızdırılmaması için uzay merkezi tarafından da uyarıldığı belirtilmekte. Ülke o zamanlar dağılan bir komünist rejimin kontrolü altına olduğundan ve ateizm iktidarın resmi söylemini oluştururken bu olayların bilinmesi birçokları tarafından cehenneme ait bir delil gibi görülebilirdi. Bu yüzden çoğu veri ve belge imha edildi. Bu olaydan sonra jeologlar ve diğer ekip üyeleri malzemeleri geride bırakarak oradan kaçtılar. Daha sonra pek çoğu işlerinden istifa ederek kendini dine verdi. Cehennemden gelen ses tartışması pek çok soruyu ve spekülasyonu da peşinden sürükledi. Gerek din, gerek bilim adamları bu soruya cevap aradılar. Rus bilim adamları birer yalancı değilse kaydedilen seslerin gerçek olması bilimsel olarak mümkün mü? Peki o sesler gerçekte kime ait olabilir? Rus bilim adamları doğru söylediklerini belirterek seslerin gerçek olduğu konusunda yeminler edebiliyordu. Bilimse onları haklı çıkardı. Fakat sesler gerçek bir felakete ait olabilir miydi? Konularında uzman 3 farklı isme bu konu sorulduğunda net bir yanıt alınamadı. Ancak yanıtlar seslerin ne olabileceği konusunda bir beyin fırtınası için gerekli ipuçlarını içeriyordu. Kimi akademik çevreler bunun bir frekans karışıklığı olabileceğini ileri sürmüş, ilahiyatçı bir yazar magmanın çıkardığı seslerin bu şekilde olabileceğini belirtmiş ve ünlü bir medyum da metafizik açıdan seslerin cinlere ait olabileceğini ileri sürmüştü. Ben her üç görüyü de sizlerin bilgisine sunuyor ve yorumları sizlere bırakıyorum. Fakat bu soruya gelen yorumlar arasında ilginç bir görüş dikkat çekicidir. Bu yorum bilimsel açıdan incelenmeye değer bir görüştür ve şöyle denmektedir. Sesleri dinledim, cehennemden geldiği yorumuna katılmıyorum. Çünkü cehennem bugün bizim için gayiptir. Cennet de öyle. Ama işin içinde bir hile yok da sesler denildiği gibi gerçekten kayıt edilmişse bunlar helak edilen kavimlerin helak sırasında çıkardığı sesler olarak düşünülebilir. Çünkü biz bugün sesleri mesela hard diskimize nasıl kayıt edebiliyorsak pekala mümkündür ki helak edilen kavimlerin helakları sırasında çıkardıkları sesler de yer katmanları tarafından herhangi bir şekilde kayıt edilmiş olabilir diye düşünüyorum. Bir başka bilimsel araştırmacı ise sonucu söz konusu soruya şöyle yanıt vermişti. Ses bir tür enerjidir.
Ve enerji kaybolmaz. O halde geçmişteki bir sesi tekrar duyabilmemiz mümkün mü? Enerji kaybolmaz ama entropi artar. Tüm sorun sesin içerdiği enerjinin zaman geçtikçe mikroskobik hareket biçimlerine aktarmasıdır. Yani en sonunda tüm etki moleküllerin hızlarının artmasıyla sonuçlanıyor. Bu da teknik dilde sesin enerjisinin ısıya dönüşmesi olarak adlandırılıyor. Isıyla entropi arasında da çok yakın bir ilişki var. Entropi, madde içindeki düzensizliğin bir ölçüsü. Başka bir şekilde söylemek gerekirse, ses dalgalarındaki düzenli hareket biçimi zamanla mikroskobik ölçekte düzensiz harekete dönüşüyor. Termodinamiğin ikinci yasası da bu dönüşümle ilgili. Düzenlilik düzensizliğe dönüşebilir ama hiçbir zaman düzensiz bir durum kendiliğinden daha düzenli olamaz. Yani entropi azalamaz. Gerçi bazı bilim adamları bir yöntemle daha önce oluşmuş bir sesi yeniden oluşturabiliyor. Ama bunu yapabilmenin koşulu düzensizliğe geçişin yeterince gerçekleşmemiş olması. Yani zaman geçtikçe orijinal ses daha az bir belirginlikle elde edilebiliyor. Eğer aradan çok uzun bir süre geçmişse hiçbir şey elde etmek mümkün değil. Sonuç olarak bu izah bilimsel olarak gösteriyor ki sesler kesinlikle cehenneme ait değil ve yeryüzünde daha önce yaşanmış bir felaketin sesleri olabilir. Çünkü evrende çıkartılan hiçbir ses kaybolmuyor ve varlığını devam ettiriyor ve bu sesleri daha sonra tekrar dinlemek mümkün olabiliyor. Hatta çok küçük bir ihtimalle bu sesler kimilerinin iddia ettiği gibi Ad kavminin helaki sırasında ortaya çıkan seslerin bir kısmı da olabilir. Ama entropi göz önüne alındığında bu çok zayıf bir ihtimal. Yani söz konusu felaketin yeni bir felakete ait olması daha mantıklı. Sondaj sahası bugün Rusya Federasyonu Jeoloji Laboratuvarları kapsamında kamu mülkiyetindedir. 2003 yılı itibariyle 8578 metredeki 214 mm çapındaki sondaj aktif konumda olmasına rağmen 2005 yılında kaynak yetersizliğinden kapatılan işletme 2008 yılından itibaren terk edilmiş, teknik malzemeler hurda olarak satılmıştır. Söz konusu derin sonda deliği ise dinamitle patlatılıp kapatıldığı söylenmektedir. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.